Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün 2 Aralık tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuzda getiriler kısmında yurt içi ve yurt dışı tarafta pozitif bir haftayı geride bıraktığımız görülüyor. Kıymetli maden ve emtia tarafında ise geçtiğimiz hafta geri çekilmeler gördük. Bu hafta ise piyasa yarın yurt içinde açıklanacak olan aylıkta %2, yıllıkta ise %46-72 beklentiyle TÜFE verisine odaklanmış durumda. Gelecek TÜFE rakamları piyasadaki yön arayışına yardımcı olacaktır. Haftalık performans tablosunda geçtiğimiz hafta hisse endeksleri tarafında BIST 100 %1.07'lik bir getiriyle kapatırken ABD tarafında ise S&P %1.06, Nasdaq %0.74 ve Dow Jones ise %1.39 pozitif bir performans sergiledi. Kıymetli madenlerde ise ons altın %2.35, gram altın %1.64, ons gümüş ise %1.89 negatif getiriyle kapatırken Brent petrolü ise %3.08'lik bir negatif performans izledik. Bitcoin ise yatay seyirde haftayı %0.28 pozitif getiriyle kapattı. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerini raporumuzdan göz atabilirsiniz. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda IIE %16.22, BUL %6.38 ve IZS %4.99 yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda KZL %5.21, KZU %5.17 ve GOL %4.92 düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise %16.22 getiriyle İstanbul Portföy 14. serbest fon oldu. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonlar olurken kaybeden ise kıymetli madenler ve emtia fonları oldu. Diğer taraftan yatırım sayısı en çok artan ve azalan ve para giriş çıkışı olan fonlar gibi başlıklara ilgili sayfalardan inceleyebilirsiniz. Yatırım danışmanlığı ve araştırma birimimizin önerileriyle bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen IVF fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım 50 endeksi %1.58 yükselişle kapatırken IVF fonumuz %3.44 pozitif getiriyle kapattı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki takvimde ise 3 Aralık Salı günü saat 10'da yurt içi tüfe ve çekirdek tüfe verilerini, 6 Aralık Cuma günü ise Euro bölgesi gayri safi yurt içi hasıla ve ABD tarım dışı istihdam verilerini takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.